Herkese merhaba. Sizlere lastiğin üzerinde yer almakta olan sembol ve rakamların ne anlama geldiği ile ilgili bir video hazırladım. Ee, bu ilk videoda bir ile işaretlemiş olduğumuz alanda görülmekte olan iki yüz beş rakamı lastiğin yere temas eden yüzeyinin, yani tabanının milimetre cinsinden, e, genişliğini vermektedir. Bu örnekteki lastikte bu iki yüz beş milimetredir. E, her lastikte farklı bir değer burada gözümüze ilişmekte. E, ikinci, e, alanda işaretlenmiş olan elli beş değeri ise bu lastik üzerindeki elli beş değeri, e, yanak olarak tabir edilen jantla lastiğin yere temas eden yüzeyi arasındaki alanın taban alanına olan oranını göstermektedir. Yine örneğimizdeki elli beş, iki yüz beş milimetrenin yüzde elli beşi anlamında olup yüz on iki virgül yetmiş beş milimetreyi ifade etmektedir. Ee, yine lastikten lastiğe farklı rakamlar kırk beş gibi, altmış gibi, altmış beş gibi farklı rakamlar karşımıza çıkmakta. Taban alanının yüzdesidir. Üçüncü olarak işaretlemiş olduğumuz, e, sembol, R sembolü, radyal lastiğin kısaltılmışıdır. Lastiğin iç yapısı hakkında, e, lastiğin yapısını oluşturan, e, katmanların, e, nasıl sarıldığıyla ilgili bilgi vermektedir. Çoğunlukla binek otomobillerde radyal lastik kullanılmaktadır. E, dördüncü sıradaki, e, rakam ise lastiğin iç çapını, yani dolayısıyla cant çapını bize söylemektedir. Bu aracımızda, yani örnekteki lastikte, e, bu on altı inçtir. İnç cinsinden çapını, lastiğin iç çapını ve cant çapını bize söylemektedir. E, beşinci sıradaki rakam ise lastiğin yük endeksini belirtir. Bu değer lastiğin, e, tek başına taşıyabileceği maksimum yükü, e, bize ifade etmektedir. Bununla ilgili skalalar bulunmaktadır. Bu örnekteki doksan bir rakamı lastiğin, e, tek başına taşıyabileceği maksimum yükün altı yüz on beş kilogram olduğunu bize söylemektedir. Son olarak altıncı sıradaki, e, sembol ise hız sembolüdür ve, e, lastiğin maksimum hangi hıza kadar dayanıklı olduğunu, e, bize söylemektedir. Yine bu örnekteki V sembolü iki yüz kırk kilometre saatte hıza kadar güvenilir olduğunu, e, bize söylemektedir. Yine bir takım farklı semboller, e, lastikle ilgili karşımıza çıkmakta. Yine bir başka videoda da bunlara da değineceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum.